Recep Tayyip Erdoğan, toplumumuzda mizahın nasıl kullanılacağına dair önemli uyarılarda bulundu. Mizah, birleştirici bir güç olmalı, bölücü değil. Mizah, düşündürmeli, eğlendirmeli ama asla düşmanca olmamalı. Son günlerde sosyal medyada yayılan bazı içerikler gerilimi artırıyor. İnsanlar komedi adı altında yapılan saldırılara karşı uyanık olmalı. Mizahın gücü birleştirirken bu tür kışkırtmalara alet olmamalıyız. Erdoğan bu durumun ciddiyetine vurgu yaptı. Düşünce özgürlüğü önemli ancak sınırlar var. Toplumda nefret söylemi yaymak kimseye fayda sağlamaz. İfade özgürlüğü ile sorumluluk arasında denge kurmalıyız. Mizah, eleştiri için bir araçtır ama kin ve nefret için değil. Bu tür kışkırtmaların arkasında kimlerin olduğunu sorgulamak gerekiyor. Kimi zaman bir espri derin bir anlam taşır. Bu nedenle mizahı dikkatle değerlendirmek şart. Toplum olarak birlik ve beraberliğimizi korumalıyız. Mizah güldürmeli ama asla kutuplaştırmamalı.